Değerli arkadaşlar, elime gitarı aldım. Gitar çalacağım zannettiniz. Gitar sonra. Şimdi bugün size çok özel bir sabah kahvaltısı tarifi yapacağım. Yumurta, çırpılmış yumurta. İngilizlerin scrambled egg'i. Ve bunu çok beğeneceğinizi ümit ediyorum. Değerli arkadaşlar, bugün çırpılmış yumurta yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bunlar gezen tavuk yumurtası. Şöyle kenara koyalım. Burada bir tane spatulamız var. Bir de çatal alıyorum elime. Ondan sonra tavamız var. Bu çırpılmış yumurta malzemesi nedir diye sordu bazı arkadaşlarım. Söyleyelim. Bir kere iki tane adam başı iki yumurta. Güzel bir tava. Elinize bir de böyle bir spatula alın. Buraya zeytinyağı koyuyorum. Zeytinyağı nereden demiştiniz? Gemlik zeytinyağı dünyanın en kaliteli zeytininden üretilmiş diye üzerinde bütün madalyaları bulunan bir zeytinyağı kullanıyorum. Çok da güzel. Ondan sonra içine ne koyuyoruz derseniz tabii ki süt koyuyoruz. Süt olmadan olmuyor. Ben onun yanında eklediklerimi size söyleyeyim. Tane karabiberi değirmeninden çekerek koyuyorum. Çankırı'nın kaya tuzu. Bu Çankırı'nın çok ünlü kaya tuzu, sağlıklı beslenmeye faydası var. Zencefil, gördüğünüz gibi zencefil koyuyorum. Zencefil benim her yemeğimin favorisi olmaya başladı. Zerdeçal da öyle. Zerdeçalı ben Ürdün'e gittiğimde her yemeğe kattıklarını görünce çok sağlıklı bir şey olduğunu gördüm. Daha sonra zaten herkesin bildiğini görünce devamlı olarak kullanmaya başladım. Böyle zahter koyuyorum. Zahter ilginç bir baharat ama bunun da çok faydası olduğu söylendiği için gördüğünüz gibi çırpılmış yumurta, scramble dedikleri İngilizlerin, bu kadar malzemeyle yapıyorum. İnsanlar şaşırıyor. Bana diyorlar ki ya bir tek süt, tuz yeter. Yağda zeytinyağı koymuyorlar. Margarin koyuyorlar. Hayır, ben zeytinyağıyla yapıyorum. Çünkü margarin zararlı biliyorsunuz. O nedenle işte şöyle her sabah şöyle bir hazırlık yapıyorum ve ondan sonra da kahvaltıya oturuyorum. İşte size tavsiyem şu yolu izlemenizdir. Hepinizin sağlığı için, hepimizin sağlığı için böylesine bir menü çok önemli. Sizlere bu defa çırpılmış yumurtayı anlattım. Şimdi bugün size göstereceğim şey çırpılmış yumurta. Bunu daha çok İngilizler sabah kahvaltısında yaparlar ve e, yanına da jambonla yaparlar. Evet, şuraya bir kaşık kadar zeytinyağı koyuyorum ve ocağımı yakıyorum. Yakalım. Tavayı kızdırana kadar devam ettiriyorum. Bu arada yumurtamızı kırıyorum. Yumurtayı kırıyorum. İki yumurta, iki kişilik adam başı bir yumurta koyuyorum. Ondan sonra ne koyuyoruz buraya? Evet, biraz zencefil. Evet, bir tık zencefil. Ondan sonra zerdeçal.
Şöyle zerdeçal, azıcık zerdeçal. Bakın birkaç, bir tık da zerdeçal. Ondan sonra ne var? Ondan sonra biraz da biber, karabiber. Şunları kullandıktan sonra kenara koyalım ki karışmasın işler. Ondan sonra da Çankırı'nın kaya tuzu. Unuttuğumuz bir şey var. Süt koyacağız. Sütümüz önemli. Evet. Bütün bu gürültü arasında sütü unutmuşuz. Sütümüz var. Şöyle süt koyuyoruz. Evet. Süt de koyduk. Süt de koyduk. Sütümüzü de koyduk şöyle. Ve ondan sonra şunu çırpıyoruz. Hepsini birlikte gördüğünüz gibi karışımı, karışımı iyice çırpıyorum. Böyle ya çatalla güzel oluyor çırpması. Çünkü çatal bunu iyice yediriyor içine. Böyle gördüğünüz gibi yediriyor. Şu an tavamız da ısındı galiba. Tava ısındı. Şimdi ne yapacağımı göreceksiniz. Çok basit aslında. Ve herkese tavsiye ediyorum. Çünkü hem besleyici hem de kolay. Ama İngilizler bunu bu kadar karışım yapmıyor tabii. Bu benim usulüm. Şöyle döküyoruz. Spatulayı da, da şu kabın içine biraz temizliyoruz. Ondan sonra şu yumurtanın içini karıştırıyoruz. Şunu kaldıralım, yanmasın. Evet, karıştırıyoruz şöyle gördüğünüz gibi. İyice böyle pis her tarafına bulaşsın diye. Spatula ile çok kolay oluyor bu iş. Şimdi ondan sonra böyle ortaya doğru, ortaya doğru spatula ile topluyoruz yumurtayı. Birazdan ne hale geldiğini göreceksiniz. Bakın. Birazdan ne hale geldiğini göreceksiniz. Topluyoruz. Bazen karıştırıyorum böyle iyice içine, içine kadar pişsin diye. Çünkü çiğ, çiğ olmayacak bu. Bakın ne kadar toparlanmaya başladı. Gördüğünüz gibi toparlanmaya başladı. Evet, yavaş yavaş toparlanıyor yumurta. Çırpılmış yumurta. Evet. Scramble egg. İngilizler scramble egg diyorlar buna. Biz de çırpılmış yumurta diyoruz işte. Bakın ne kadar güzel olmaya başladı. Biraz bekletelim böyle. Daha da böyle şey olacak. İçinde, içinde bir ben yokum. Bakın sütü de yedi, zeytinyağını da yedi. Bütün karıştırdığım baharatları da emdi götürdü. Ve müthiş bir lezzete ulaştı. Evet, bu gördüğünüz gibi scramble egg'imiz tamam. Şöyle bir göstereyim isterseniz. Bakın, scramble egg. Daha hala tavanın sıcaklığıyla pişiyor.
Gördüğünüz gibi böyle güzel bir şey. Evet, çok basit bir şey. Herkese tavsiye ediyorum. Hem besleyici hem de sabahları iki yumurtayla bakın ne kadar bereketli bir tava oldu. Herkese tavsiye ediyorum. Nasıl? Scramble egg'imi beğendiniz mi? Gerçekten çok güzel. Ben her sabah yapıyorum. Adam başı bir yumurta, içine bol baharat ve çok lezzetli bir takviye yemek. Yani bugünlerde zaten lazım. Hepimizin takviye ihtiyacı var. Çok güçlü, kuvvetli olmak zorundayız. Vücut kuvvetlenmeli ve bunu sağlayacak olan da beslenme. Şu koronavirüse karşı alacağınız en önemli tedbirlerden biri de iyi beslenmek. Bunu unutmayın. Hepiniz sağlıcakla kalın.